Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Tamamdır arkadaşlar, oluştu. Gidiyoruz. Ya da size evlerimi tanıtmak istiyorum. Bu arada bugün canlı yayın yapacağız. Birinci evim bu. İkinci evim bu. Üçüncü evim bu. Dördüncü evim bu. Beşinci evim bu. Altıncı böyle. Beş tane evim var. Bir de kırk iki beynim var arkadaşlar. Şimdi ise benim ilk yapmak istediğim şey nedir? Yarış yapmaktır arkadaşlar. Paten yarışı. Yani sıfır yarışı mıydı? Ne yarışıydı? Galiba ne yarışıydı arkadaşlar? Yorum, yorum falan istemiyorum arkadaşlar bugün. Tamam lütfen. Bu videonun sadece dokuz yüz like olmasını istiyorum. Lütfen. Lütfen. Lütfen like atın. Bakın okul arkadaşımı geçeceğim. İşte okul arkadaşımın adı Süha, artık herkes, herkes adını ezberleyebiliyordur. Süha, bu abone sayısını geçmemiz lazım. yetmiş beş miydi? yetmiş altı abone miydi? Arkadaşlar bir, biri doksan abone yapın, tamam mı? Süha'yı Süha'yı geçeceğiz. Oh, yine yirmi yedi saniyede yaptım. Yine yirmi yedi saniyede yaptım arkadaşlar. Bu arada bunu dokuz saniyede bitiren varsa yorumlara yazmasın. Yorumlara yazmasın. Arkadaşlar şimdi ise buranın altında bir gizli geçit var galiba. Ben sadece bir şeyler yapıyorum. Yok. Bu arada arkadaşlar bugün Roblox P K X'de videosu çekeceğim. Roblox'ta P K X'de oynayacağız ve sıfır yer çekimi güncellenmesi. Arkadaşlar şuraya ben gitmeden şuna bineceğim. Hemen şunu hemen gitmeden.
Ah, gitti, gitti, gitti ya. Gitti, gitti ya. Gitti, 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 gitti ya. Arkadaşlar gitti. O kadar şanssızım ki gitti. Çok şanssızım ama. Arkadaşlar sizde bu şey var mı? Hmm. Neydi o? Ya hatırlamıyorum neydi o? İfade. Ya, evet ifade. Arkadaşlar bundan satın alalım. Bir tane satın alalım. Bir tane daha aldık. Oo. Güzel şeyler çıktı. Bundan ne çıkmış? Ha. Oo. Ve şu, şuraya bakalım. Oo, bu da güzel bir hareket. Pozlar, jestler, dans hareketleri. Uçan hileciyle karşılaştı. Uhu. Arkadaşlar şimdi Crazy Run'a gidiyoruz. Bundan sonra da arkadaş bulacağım kendime. Sema, Sema oyunda mıymış ona bakacağım. Ya of gitmiş. Arkadaşlar şuralardan değil. Tamamdır arkadaşlar, ben Crazy Run'da bu kıyafetle çok iyi, iyiyimdir. Ve başlıyoruz, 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 başlıyoruz. Bu arada bu bir canlı yayın. dokuz yüz like bekliyorum arkadaşlar. Oo, dokuz yüz like, doksan abone olacağım arkadaşlar. Ya da yüz. Arkadaşlar belki canlı yayın çekebilirim, belki de çekmeyebilirim. Şarjıma bağlı. kırk beş var ama o zaman bir canlı yayın çekebiliriz diye düşünüyorum. Borolo dizimi zaten yakında başlamayacak. iki, iki bir saat falan var zaten.
Galiba bir saat falan kaldı. Saat şu an ha, galiba bir saat falan var arkadaşlar. Evet. Bir saat falan var arkadaşlar. Yani bu zamanda bir saat, yani on yedi on beşte Bora'la dizim gelecek. Bu arada arkadaşlar Bora'la dizimde Bora'la Bora abim konsere katılıyor. Yani böyle resminden gördüm, çok duygulandım. Arkadaşlar bağlantı hatası verdi. Bağlantı hatası verdi arkadaşlar. Neden bağlantı hatası veriyor? Neyse tekrardan gidiyoruz ve kendimize arkadaş. Ve tekrardan Crazy Run'a gidiyoruz. Arkadaş taş. Arkadaş taş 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 taş. Arkadaşlar bu arada Firdin falan mahvoldu. Yani bu Firdin falan mahvoldu. Nedense bir şey oluyor galiba. Bu Firdin fanda bir gariplik var arkadaşlar. Evet şimdi de ah! Allah Allah şuraya. Çok güzel. Tamam. Arkadaşlar bugün bir saatlik bir video çekebilirim diye düşünüyorum. Kayıttayız şu anda. Ya şuraya gir. Yap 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 yap. Yap. Yap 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 yap. Yap yap yap. Yap yap yap.
İki kişi ve fakir olanlar bana baktı. Ben fakir değilim ama. Tamamdır. Portala girdik arkadaşlarım. Dostlarım, ailem. <laughs> Şimdi nereye gidiyoruz? Zeynoş'u mu? Zeynoş'u mu ne? Zeyoş'um. Zeyoş'um. Hmm. Arkadaşlar şimdi ise burada. Arkadaşlar size bir bug göstermek istiyorum. Şimdi ise Crazy Run'dan çıkıyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Arkadaşlar bak buradan bir şey alıyorsunuz mesela. Bunu alıyorsunuz. Bekle nasıl alacağım? Arkadaşlar nasıl alacağım? Dur şu şu burada formuna geçeyim. Tamam. Şimdi alabiliyor muyum? Ya hala alamıyorum arkadaşlar. Bug'ımı gösteremeyeceğim maalesef. Ama mesela olabilir. Şu olabilir mi? Şunu şöyle alacaksınız. Ve bunu içeceksiniz. Ve sonra ise hızlıca şuraya gideceksiniz. Ve şurada şu yarışa gireceksiniz. Şöyle. Oldu mu? Arkadaşlar maalesef oldu. Arkadaşlar oldu. Oldu, gerçekten oldu arkadaşlar. Böyle bir bug oluştu bakın arkadaşlar. Burası bitmiyor. Oyundan çıkana kadar bu özellik bitmiyor. Bitmesi için buradan çıkmamız lazım ve şuradaki yere gitmemiz lazım. Evet. Ama şu anda hala özellik gitti mi? Arkadaşlar bir de o şeyi yapmam lazım. Koş. Hızlı olmam lazım arkadaşlar. Arkadaşlar hızlı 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 hızlı. Hızlı. Allah kaç. Koş. Tamamdır. Bitti ya.
Arkadaşlar hem dans ede, ede gidiyorum hem de aynı müzikle oynuyorum. <laughs> Aynı. Galiba şu anda otuz dakikadan çekebiliyorum. Dur sayayım. Şu anda seksen dakikamız var arkadaşlar. Ne otuz dakikası arkadaşlar? seksen dakika. Bayağı bir fazla bir dakikamız var. seksen dakika yani daha iki saatimiz var. Az önce bir saat demiştim, şimdi iki saatimiz var. Yani seksen dakika iki saat değil. Hayır değil arkadaşlar. Değil ya. Arkadaşlar şimdi size şunu bir daha öğreneyim arkadaşlar. Tamamdır. Oldu mu? Gidiyor mu arkadaşlar? Ben anlamadım. Şuraya kadar gidersin peki. Gidiyor arkadaşlar. Olmamış. Olmamış. Doğru. Oldu mu? Yok olmadı, olmadı. Neyse tekrar yarışımıza girdik. Tekrar bir yarış.
Ay olmadı. Olmadı. Oy. otuz üç saniye. Hadi bakalım. Arkadaşlar galiba bu otuz dakikalık ya, yani maalesef canlı yayın yapamayacağız gibi arkadaşlar. Ya da yapabiliriz, bilmiyorum yani. Şu inemiyorum. İnemiyorum. Daha yeni başladığımız için durdurmuyoruz oyunu. Bence otuz dakikada ilerlerim diye düşünüyorum. Yani o zaman bu canlı yayın olacak. Yok yok arkadaşlar, sizin için kırk dakika ilerleyelim. Hadi. Arkadaşlar şimdi Roblox'a geçelim. Canlı yap yayın yapacaksak Roblox'a da geçmeliyiz arkadaşlar. Bekliyoruz açılmasını. Açıldı. Neye girsek? Şuna girelim. Hatta bu da short videosunu çekmiştim. İzlediniz mi? Tı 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 tı. Arkadaşlar bugün bunun part ikisini çekeceğim bu arada. Hadi bakalım. O kadar. Bak bu. Galiba mükemmel bir bak. Klonlarıma bakın. <laughs> Oyun kasıyor arkadaşlar. Şuradan dört tane daha az yapalım. Ha. Gelin gelin. Gelebilirsiniz. Geldik. Yes. Şimdi tekrardan gidelim. Zaten kendiliğinden geldi. Arkadaşlar bunlar level mi atlıyor? Arkadaşlar burada benim resmim var. Koş. Arkadaşlar akıllıca davranmalıyız.
Bu arada bu P K X ile Roblox oynuyoruz. Part bir. Part iki olsun bence. Part iki. Part bir olsun. Part bir. Hadi. Hadi. O arkadaşlar bakın böyle dünyalar değişiyor level atladıkça. Arkadaşlar böyle level atlıyoruz. Oo, bulutlar. <gasps> Arkadaşlar bu ne? Şeyler açılmış.
Came from a broken home. I've seen so many people go. Learn to make it on my own. It's easier for me to be alone. So who are you? Keep cutting through. Claiming you're not like the other guys. And only if I could give you a chance. Show me that you mean it. Won't feel some type of way.
Klonlarıma bakın. Saldırın saldırın. İçinden geçtik. Şimdi birazcık bekleyeceğiz ve ışınlandı. Galaxy beşinci seviyedeyiz. Oo, elli ikideyiz arkadaşlar. Oo. <laughs> Gerçek hak, süper haktan gözüküyor.
Fight. Ooh. Hadi koruma kalkanını kıralım. Hadi. Kazandık. Kazandık arkadaşlar. Çok güçlüyüz. Diğer yere geçelim. Arkadaşlar son az kaldı. Hadi yen yen yen. Ne dersiniz? Arkadaşlar kaybettik. Ve videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı ya da videoyu bitirmeden önce bir tane daha yapacağım. Oo. Oo. Dun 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 dun. Dun dun. Evet arkadaşlar, böyle bir şekilde videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye. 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 Bye.